Merhaba değerli izleyiciler. Başarıdan Başarıya Kadın programına bu hafta Atakum'dayız. Atakum'da Mimar Sinan Mahallesi'ndeki Salı Pazarı'ndayız. Konuğumuz Salı Pazarı'nda değil, pazarın hemen arkasındaki sürücü kursunda. Direksiyon eğitmeni Fatma Sezer hanımefendinin konuğu olacağız. Aslında buraya Fatma Hanım'ın konuğu olmak üzere geldik. İlginç bir tesadüftür ki direksiyon eğitmeni kızı Nuray Hanım da burada. Aynı zamanda kurumun kurucusu Gül Hanım da bizi ağırlayacak. Varsın içeri gelelim, sorularımızı paylaşalım.
Living in it's not a second, we're 7 seconds away. Just as long as I
Merhaba Başarıdan Başarıya Kadın programının değerli izleyicileri. Atakum'dayız dedik. Biz buraya direksiyon eğitmeni Fatma Sezer Hanım'ın konuğu olmak üzere geldik. Ancak ilginç bir tesadüftür ki kurumun müdürü Gülizar Sarı hanımefendi ve Fatma Sezer hanımefendinin kızı Nuray Özdemir hanımefendi de yine direksiyon eğitmeni bizi karşıladılar. Güzel bir program olacağını düşünüyorum. Çaylarımız önümüzde, kadın kadına bir sohbet edeceğiz. Dilerim siz de aynı keyfi alırsınız. Öncelikle ben merhabalar demek istiyorum. Hoş bulduk. İzleyicilerimizi hoş bulduk. Tanıtalım. Gülizar Sarı Hanım kurumun müdiresi. Fatma Sezer Hanımefendi direksiyon eğitmeni. Yine kızı Nuray Özdemir Hanımefendi direksiyon eğitmeni. Bu haftaki programımızın konukları. Ben şimdi kurumun müdüresi Nuray, özür dilerim Gülizar Sarı Hanım'la başlamak istiyorum. Kaç yıldır bu kurumun başındasınız?
Şimdi bu kurum daha yeni. Yani Atakum'da ikinci şube olarak yeni başladık. 5-6 aylık bir geçmişimiz var. Ama benim kurslardaki malzeme baktığınızda 89'da adaylıktan başlıyor. 89 yılında sürücü belgesi almak için kursa gitmiştim. Orada çalışmaya başladım derken bürodan direksiyon eğitimine, daha sonra trafik ve çevre bilgisi. Son 6 yıldır da idarecilik yapıyorum işte. Daha önce İlk Adım Şubesi'ndeki şubemizdeydik. Burayı açınca 6 aydır buradayım.
Buradasınız.
Buradayım, evet.
Ve kadın direksiyon eğitmenleriyle birlikte çalışıyorsunuz.
Tabii kadın, bayan direksiyon hocalarıyla birlikte, usta öğreticileriyle birlikte çalışıyoruz. Artık hani ben de 92 yılından bu yana direksiyon eğitimi verdim. Yani bu konuda ben de Fatma Hanım kadar olmasa da eskiyim yani. <laughs> Eskiyim, eski.
Eskisiniz. Fatma Hanım direksiyon eğitmeni. İlginç bir tesadüftür ki kızı Nuray Hanım da öyle. Fatma Hanım'a soralım. Direksiyon eğitmeni olmak nasıl bir duygu?
Çok güzel hanımlarla iç içe olmak çok güzel bir duygu.
Peki siz sadece dersleri hanımlara mı veriyorsunuz?
Yok, fark etmiyor, erkeklere de veriyoruz.
Bu mesleği, özür dilerim, yapmıyorsunuz.
Erkek kadın ayrım yapmıyoruz. Yapmıyoruz.
Bu mesleğe nasıl başladınız?
Bu mesleğe 1985'te ben yurt dışından geldim. Yurt dışında ben vinç operatörüydüm.
Eğitmendim orada da. Onun vesilesiyle buraya geldikten sonra arkadaşlarımın teşvikiyle. Bizim zamanımızda böyle halk eğitiminden direksiyon öğretmenliği belgesi almak yoktu. En az 5 yıl ehliyetli olarak bir kurumda çalışmışlığınız olacaktı. Ben de vinç operatörü olduğum için böyle bir teklif geldi bana. Ben de seve seve kabul ettim. Ve çok ben vinç operatörüyüm.
İlginç, vinç operatörlüğü.
Evet, vinç operatörüyüm.
Vinç operatörlüğü zor bir kadın için şartları zor olan bir iş olsa gerek.
Evet, çok zor bir meslek ama biz orada eğitimini gördük. 3 ay eğitimini gördük Almanya'da. Almanya'da tamamen her şey teknoloji. Parmağımla 50 tonu kaldırıyordum.
Parmağınızla 50 tonu kaldırıyorsunuz.
Evet.
Peki şimdi direksiyon eğitmenliğiyle kıyasladığınız vakit vinç operatörlüğü mü direksiyon eğitmenliği mi desek?
Tabii ki zevkli olarak vinç operatörlüğü çok zevkli.
Zevkli.
Çok zevkli. Ama buradaki mesleğimi de çok seviyorum. Hanımları çok seviyorum.
İlginç olan kızınızla birlikte çalışıyorsunuz. Bu kurumda böyle bir fırsat yakalamışsınız. Nuray Hanım'a da soralım. Siz annenizin teşvikiyle mi başladınız?
Evet, evet.
Ne zaman başladınız bu mesleğe?
Ben sertifika almıştım 14 yıl önce. Ondan sonra ne olarak hocalık olarak 4-5 aydır yapıyorum.
Peki,
Ondan önce aktif olarak fazla yapmıyordum. Özel ders veriyordum.
hayat şartları sizi bu duruma zorlamış olsa gerek diye düşünüyorum.
Evet, hem hayat şartları hem can sıkıntısı iyi oldu yani benim için de.
Peki bugün bizi izleyen böyle aklında yani direksiyon konusunda yetenekli olup da aklında böyle bir iş yapmak isteyen hanımefendilere sizin ne tavsiyeniz olur?
Yani kimse boş oturmasın bence evinde. Herkes bir şeylerle uğraşsın diyorum ben.
Annenizle çalışıyorsunuz. Anneyle çalışmak nasıl bir duygu?
Çok güzel.
Keyifli.
<laughs> Çok keyifli, evet. Muhabbet, sohbet öyle geçiyor günler.
Peki siz Fatma Hanım, siz kızınızla çalışıyorsunuz. Evladınızla çalışmak nasıl bir duygu?
Çok güzel. Her zaman gözünün önünde oluyor. Birbirimize yardımcı oluyoruz.
Keyifli yani.
Çok keyifli.
Şunu sormak istiyorum. Üçünüz de, üç hanımefendi de direksiyon eğitmenliği yapmış. Kadınların direksiyon konusundaki yetenekleri ne durumda?
Valla o derin bir konu aslında. Bayanlar bu konuda gerçekten erkeklere oranla daha zor anlıyorlar, daha zor kavruyorlar, daha zorlar. Yani kelimenin tam anlamıyla zorlar. Ama kadınların şöyle bir özelliği var. Kadınlar demeyelim mi? Hanımların şöyle bir özelliği var. Tamam, öğrenirken zor öğreniliyor ama öğrendikten sonra da birçok erkekten çok daha dikkatli, çok daha iyi sürücü oluyorlar.
Burada şimdi tekrar Nuray Hanım'a dönmek istiyorum ben. Anneyle çalışmanın avantajları var mı?
Tabii ki var canım. Niye olmasın ki?
Nedir mesela?
Mesela bazı adaylarımız gelmediği zaman ya da geldiği zaman benim çalıştıramayacağım oluyor. Annem daha sabırlı olduğu için bu konuda, daha tecrübeli olduğu için anneme gönderebiliyorum yani.
Evet, onu merak ediyorum.
Bana yardım eder misin diyorum. Bu adayımı sen çalıştırır mısın anne diyorum.
Aa,
Yani alışveriş yapıyoruz.
mutlaka zor bireyler mutlaka oluyordur.
Tabii.
Yani kabul edelim, kimi zaman biz de bir diğerimize göre zoruz. Böyle durumlarda ben bu adayla çalışmak istemiyorum ya da başka arkadaşıma yönlendireyim deme lüksünüz vardır, değil mi?
Yok, demiyorum öyle. Hiçbir zaman demiyorum ama ben çok kalabalık olduğum zaman anneme diyorum, anne bir tanesini iki tanesini sen bugün çalıştırabilir misin diyorum yani.
Bir günde kaç farklı birey görüyorsunuz?
Gününe göre değişiyor yani.
Onun altına düşmüyor yani. Onun altına düşmüyor.
8, 9, 10.
Böyle mutlaka şey oluyordur değil mi? Bir adaydan önce diğer, mesela bir adaydan sonra diğer adayla çalıştınız. Böyle bu daha yetenekliydi, bu başarır, bu öngörüleriniz oluyor mu?
Sabahki grup daha iyiydi diyorum. <laughs> Akşamki kötü diyorum. Tabii aramızda böyle yorumlar yapıyoruz.
Yapıyorsunuz.
Tabii tabii.
Şimdi yollardayım. Ben de 18 yaşımdan beri araç kullanıyorum. Bugün 29 yaşındayım. 11 yıl olmuş. Ben bugüne kadar yollarda hiç arabasının lastiği patladığında lastiğini değiştiren bir hanımefendiye rastlamadım. Kendim de yapmadım. Bunun yanında ya da bir araç içinde motorda bir sorun olduğunda kaputu açıp da işte gözlemleyip de teşhisi koyup tedavisini yapan bir şoför hanımefendiye de rastlamadım. Sürücüyü de görmedim. Özellikle şimdi programımızın adı Başarıdan Başarıya Kadın diye kadınlar üzerinde odaklanıyorum. Neden acaba? Yani bunu ben de yapamıyorum. Evet, baktığınızda ben de eğitimini aldım. Acaba neden? Eğitimcilerimize soralım.
Neden? Şimdiki arabalarımız çok lüks, çok donanımlı, çok güzel.
Yol yardımı var.
Bozulmuyorlar. Yol yardımı var, bir de bozulmuyor.
Yani bozulmuyor. Bozuluyorsa da servisi var, garantisi var.
Bozulmuyor, evet. Arabalarımız çok güzel.
Yani aracın içine baktığınız zaman bütün konforu bulabilirsiniz. Kokulu mendiller, kokular temizdir.
Tabii, tabii.
Islak mendilimiz her zaman vardır. Ama dışına baktığınız zaman bunlar daha güç gerektiren şeyler.
Evet, daha siz ama rasyonel yaklaşıyorsunuz yani.
Tabii canım, yani şimdi benim <laughs> motor bilgim olabilir ama yani tamirci değiliz.
Yol yardım gelsin.
Bunun için yani insanlar yıllarını veriyor. Yani 7 yaşından başlıyor mesela, eskiye baktığımız zaman 7 yaşından başlıyor 70 yaşına kadar motorla ilgili hala bilemediği konular var. Yani çok ukalalık olmaz mı bu? Bırakın herkes işini yapsın yani.
Şimdi yine Gülizar Hanımefendi'ye dönmek istiyorum. Yönetici o aynı zamanda eğitmenlik kimliğinin yanında kurumun yöneticisi de. Bu kadın olarak var olabilmek için, başarı için mutlaka aile bireylerinin de desteği şart. Siz bu noktada eşinizden, evlatlarınızdan, yakınlarınızdan mutlaka destek görüyorsunuzdur.
Evet doğru, yani eşler destekçi olmak anlamında yanınızdaysa oluyor. Finansal destek eşimden, idarecilik, yönetim benden.
Hı hı.
Zaman zaman Yapılması gereken şeylerle ilgili tabii ki aynı evde <laughs> akşamları konuşuyoruz ama genelde o her kurumu idaresine bırakmış durumda. Kurumlarını uzaktan kontrol yöntemiyle idare ediyoruz, çalışıyoruz ve yıllardır da bu sektördeyiz. Bu saatten sonra başka bir sektörde hani insanın bildiği işi yapması gerekir denir ya her zaman. Bundan sonra da bu kurumlar var olduğu süreci içinde biz bu işi yaparız gibi geliyor. Tabii neyin ne getireceği hiç belli olmaz. Büyük de konuşmamak lazım. Eşim bu anlamda çok destekçi. Gerçekten öyle. Sürücü kursu açıldığı dönemlerde yeni evliydik. Ben bizzat direksiyon eğitiminde ve trafik derslerine giriyordum. 97 yılında bu ilkokul mezunlarıyla ilgili yasa ilk çıktığında anormal bir talep vardı. Gerçekten akşam, gündüz, hafta sonu trafik dersleri artı onun dışında kalan zamanlarda da direksiyon eğitim veriyordum. Onun dışında işte yıllar aradan zaman geçti, bebek olayımız oldu. Bebek işte hamileliğim süresince çalıştım zaten ve doğuma 15 gün kala artık şey oldu, yeter dedim yani bir neredeyse burada doğacak çocuk. Hatta eşim espri de yapıyor. İşte daha önceki güzergahımız bu devlet hastanesinin etrafındaydı. Doğum evinin önünden geçiyorduk. Şimdi Gül Hanım diyor sancısı tuttuğu zaman diyor adayı siz 2 dakika aşağıda çay için, ben yukarıya çıkıp işte bir doğum yapıp geleyim. Nitekim öyle de yaptığı gibi espriler de yapar.
Peki madem direksiyonda karnınızda bebekleydiniz. Şimdi evladınızın direksiyona sıcak bakıyor mu yani, meraklı mı? Neredeyse araçta doğmuş.
Şimdi şöyle, öyle de oldu gerçekten. Çocuğun büyümesini büyük bir aşaması da araçtaydı. Örneğin ben araç hocalık yapıyorum. Sağ tarafta oturuyorum ama çocuğum arka tarafta, arka koltukta uyuduğu oluyordu. Mesela bazen kucağıma geliyordu. Hatta eşime diyorum işte Mustafa ışıklara gel de. O Uğur Mumcu'nun oradan dönüyoruz ya bizim kurs da hemen orada.
Evet.
Mustafa işte ışıklara geldi, çocuk uyudu. Ben ışıklarda kırmızı ışık yanarken ne diyordum, çocuğumu veriyordum.
Evet.
Babası alıp kursta yatırıyordu. Ben çalışmaya devam ediyorum. Gerçekten kursta büyüdü ama
Aslında bu noktada şunu söylemek istiyorum. Bizi dinleyen çok aslında bir özel bir hikaye bu. Yani var olmak isteyen kadın, bu işi yani başarmak, toplumda var olmak, ekmeğini kazanmak isteyen kadın ve kazandıran, istihdam edip kazandıran kadın aslında isteyince her şeyi yapabiliyor.
yapar tabii ki. Bugün eğer siz işinizi gerçekten iyi yapmışsanız, bakın Fatma Hanım bunun yıllar en eskileridir. Samsun'daki sürücü kurslarında özellikle bayan hoca olarak en eskileri. Bugün siz işinizi iyi yaptığınız zaman siz bu işten uzaklaşmak istediğiniz zaman bile uzaklaşamıyorsunuz. Böyle bir durum var.
Önce Fatma Hanım ve Nuray Hanım'a sormak istiyorum. Kadın işverenle çalışmak nasıl bir duygu?
Çok güzel.
Gerçekten çok güzel.
Evet, buradayım diye söyledim.
Yok yok değil. Çok güzel. Çok güzel. Her şeyi paylaşıyoruz beraber. Çok güzel.
Şimdi Nuray Hanım, sizin hem kadın işveren hem başınızda anneniz var. Sizin için nasıl bir duygu?
Kötü.
Kötü mü?
Evet.
Ben şimdi daha yeni olduğum için bu işte ben çok memnunum yani bayan bayana çalışmaktan çok memnunum.
Evet. Memnunsunuz.
Çok.
Her şeyimizi paylaşıyoruz.
Her şeyimi abla gibi.
Eve geliyor yani abla kardeş gibi, onlar şey değil.
Evet.
Halden anlanıyor, değil mi?
Evet.
Bir avantaj.
Sıkışınca ablam gibi yani her derdimi açabiliyorum.
Her şeyi konuşabiliyoruz.
Bu bağlamda siz şanslısınız diyebilir miyiz?
Evet, çok şanslıyız. Evet.
Şanslısınız.
Çok şanslıyız.
Aynı şekilde siz kadın işveren olarak kadın personelle çalışmak.
Kadın idareci diyelim, hani işveren demeyelim.
İdareci. Peki öyle diyelim.
Hani işveren
Tevazu sahibi. Gülizar Hanım aynı zamanda tevazu sahibi.
yok yok, adıma kayıtlı olmayan hiçbir şey benim değildir diyenlerdenim.
Peki.
O yüzden idareci olmayı tercih ederim işin açıkçası.
İdareci diyelim.
Fatma ablayla biz zaten yıllardır tanışıyoruz. Az önce 89'da işte ben de büro memuru olarak başladığım zaman Fatma hocam, Fatma ablam bu işe bayan direksiyon hocası olarak devam ediyordu.
Tektim Samsun'da.
Tekti de yani, evet, ondan sonra yavaş yavaş biz sonradan türeyenlerden.
Samsun'da tektim.
<laughs> Nuray'la da ben yine Fatma Hanım'ın kızı olduğunu da bilmiyordum. Yani işle ilgili bir görüşme yaptığımızda "Aa, Fatma Hoca'nın kızı" falan deyince hadi bu daha iyi oldu. Biz şimdi analı kızlı
Analı kızla değil mi? Tabir analı kızla.
çorba gibi oldu ama <laughs>
Analı kızlı.
analı kızlı çalışıyoruz. Gerçekten.
Kadınların yönetici olduğu, eğitmen olduğu, aynı zamanda ofis elemanı olduğu sürücü kursundan bizi uğurlamak için çıktılar. Gülizar Hanım, eğitmenimiz Fatma Hanım, kızı Nuray Hanım ve Burçin Hanım. Haftaya dinlenmeye, paylaşılmaya, örnek alınmaya değer hikayeniz varsa bize ulaşın. Sizin kapınızda olacağız diyerek haftaya dek hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın.
Ayağınıza sağlık.
Ayağınıza sağlık. Kolay gelsin
Teşekkür ederiz hayatım.
Sağ olun.
size.